Miras Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün kişisel finans serisinin neden yatırım yapmalıyım konusuyla başlıyoruz ve ilk olarak yatırım nedir? Dilerseniz öncelikle bunu bir tanımlayalım. Yatırım aslında bizim yıllardır para için çalıştığımız sistemin tam tersi. Yani paranın bizim için çalıştığı sisteme biz yatırım diyoruz. Peki bugün bu bölümde neler öğreneceğiz? Dilerseniz şöyle bir madde-madde bunları özetleyelim. Neden yatırım yapmalıyız? ve aslında bizim oldukça aşina olduğumuz enflasyon nedir ve enflasyonun bizim paramız üzerindeki negatif etkileri neler bunlardan bahsedeceğiz. Peki biz bu enflasyon canavarından nasıl kurtulacağız? Para için yaşamak mı yoksa para derdi olmadan yaşamak mı? Ve son olarak neden borsaya yatırım yapmalıyız? Ve geldi kilit soruya. Neden yatırım yapmalıyız? Yatırım aslında en temel anlamıyla evet para bizim için çalışıyor. Bir yandan da enflasyona karşı paramızın değer kaybetmesini önlüyor. Aynı zamanda da geleceğimiz için bir servet oluşturuyor. Peki biz hangi araçlarla yatırım yapabiliriz? Yani yatırım seçeneklerimiz neler bizim? Üç tane örnek sayabiliriz bunun için. İlk olarak hisse senetlerinden bahsedebiliriz. Yatırım fonları ve aynı zamanda borsada işlem gören fonlara da yatırım yapabiliyoruz. Peki biz güvendiğimiz, beğendiğimiz bir sektörden bir şirket seçtik. Örneğin teknoloji hisselerine, teknoloji şirketlerine genel olarak bu sektöre güveniyoruz ve gittik Apple'dan hisse satın aldık. Apple'ın hissesini almakla aslında iş bitmiyor. Tam tersine yeni başlıyor ve sıra geldi. Artık bir hedefimiz olmalı. Bu hedef bize ne sağlayacak? Bize portföy yönetirken yardımcı olacak. Aynı şekilde gelecekte de nasıl hareket edeceğimiz konusunda bize bazı fikirler verecek. Asıl kilit nokta tam olarak da burası. Bizim buradaki hedeflerimiz genel olarak 3 ana başlıkla ilişkili. Bunlardan ilki en önemlisi tabii ki de gelir miktarımız. İkinci olarak yaşımız ve risk profilimiz. Burayı da ayrıca üç şekilde özetleyebiliriz. Nasıl olacak bu? Elimizde bir genç profilimiz olsun, bir orta yaşlı grup olsun. Bir de orta yaştan biraz daha üzeri bir gruptan bahsediyor olalım. Genç yaşlı grupta risk profili çok daha yüksekken orta yaşlı grupta bunun biraz daha az olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde orta ve üzeri yaş grubunda risk profilimiz biraz daha düşüyor. Çünkü genç yaştaki bir insanın bu riski tolere etme fırsatı daha fazla. Aynı zamanda kariyere doğru hedeflediği şeyler birazcık daha farklı olabiliyorken orta yaş grubunda birazcık daha evlilik yönlü planlamalar görüyoruz. Aynı şekilde orta yaş ve üzerinde ise birazcık daha emeklilik üzerine bir yatırım planlaması düşünebilirler. Durum birazcık yaş gruplarında bu şekilde okunuyor. Risk profili de tam olarak bunlarla alakalı bir durum ve gelelim paramızın canavarı olan enflasyona. Bu kısma zaten 2019 pandemiden beri çok aşinayız. Ben hemen burayı bir temizliyorum ve başlıyoruz. Ve geldik artık enflasyona. Özellikle pandemiyle başlayan bu tedarik zincirindeki kopmalarla beraber, enflasyon artık baş edilmesi gerçekten güç bir hale geldi. Üzerine bir de Rusya-Ukrayna savaşı eklendi. İyice enflasyon katlanarak büyüdü. Sadece Türkiye'de değil, ABD'den Avrupaya bütün aslında dünyanın problemi haline gelmiş bir enflasyon var. Son 40 yılın en yüksek verileri geldi ABD tarafında. Peki nedir bu enflasyon? Bizim paramızın alım gücünün düşmesi kabaca. Yani geçen sene şöyle düşünün hatta geçen seneye de gitmeyelim. 6 ay önceye gidelim. 6 ay önce alacağımız bir araba fiyatını hatta bırakın arabayı şekeri düşünün. Ve bir de bugünün fiyatlarını ele alalım. Hiçbiri aynı yerinde durmuyordur. Yani bu sadece lüks ve pahalı ürünlerde değil, tükettiğimiz gıda ürünlerinde de aynı şekilde. Ne oldu? Bizim aslında paramız, hatta Türk lirası değil yani dolar bile değerini kaybediyor ve enflasyona karşı bizim alım gücümüz yavaşlıyor. Bu sadece lüks tüketimde ya da pahalı ürünlerde değil, tükettiğimiz gıda ürünlerinde de aynı şekilde. Hiçbir şey aslında yerinde durmuyor. Bu enflasyona sebep olarak evet savaşı örnek gösterdik. Geçen sene pandemi vardı burada tedarik zincirinde kopmalar görmüştük. Bunlar aslında bizim yakın tarihte gördüğümüz büyük gelişmeler. Bunların yanında mikro daha küçük bir sürü gelişmeler enflasyonu katlayarak büyümesine sebep oluyor. Peki bu enflasyon neden oluyor? Bir de bundan bahsedelim. İki temel başlıkta bunu açıklayabiliriz. İlk olarak maliyetten kaynaklanan bir artış görüyoruz ki buna örneklerini vereceğiz. İlk olarak maliyetten bir örnek verelim. Düşünün ki üreticinin elektrik giden elleri arttı. Çalışanlarının maaşları arttı. Ne oluyor? Buradaki artış aslında bizim satın aldığımız her ürüne yansıyor. Aynı şekilde arz talep durumunda da düşünün ki elimde bir tane kalem var. Her ne kadar yazmıyor olsa da bu kalemi iki kişinin talep ettiğini düşünün ama ortada bir kalem var. Bu da aslında bu kalemin değerini arttırıyor. Daha yukarı yönlü taşıyor. Durumda aslında bundan ibaret. Maliyetten Dolayı kaynaklanan bir enflasyon görüyoruz. Maliyet fiyatlarındaki artıştan bir de talep durumunun dengesizliği kaynaklanan bir artış görüyoruz. Aslında buna arz talep durumundaki örneğe de pandemi verebiliriz. Çünkü burada ticari akış durmuştu. Tedarik zincirlerinde kopmalar olmuştu. Kapanmalardan dolayı özellikle aynı şekilde talep karşılanamadığı için fiyatlarda da yukarı yönlü hareketler görmüştük. Bu da devam ediyor. Artık merkez bankaları her ne kadar faiz artırarak bu enflasyonla başa çıkmaya çalışsalar da birazcık sınavları zor aslında. Peki bir soru daha var ki burası kafaları karıştırıyor. Benim es hesabımda duran para enflasyondan nasıl etkileniyor? Evet senin hesabında duran para 6 ay önce 50.000 TL olabilir ama bugün o 50.000 TL ile satın alabileceğin değer oldukça düştü. Aslında buna biraz önce değinmiştik ve aynı şekilde globalde de bir enflasyon problemi olduğu için artık yatırımcının gidip de dolar alması gerçekten enflasyondan korunduğu anlamına gelmiyor. Evet belki paranın değerini olduğu yerde koruyor olabilir ama onu bir kara geçirmiyor. Bizim Türkiye'de de böyle bir yanılgı var gerçekten. Döviz karşısında hem enflasyona karşı korunacağız hem de değer kazanacağız diye düşünüyoruz. Ama aslında biz bunu bu şekilde değil hisse senetleri üzerinden yaptığımızda daha doğrusu dolarla satın aldığımız hisse senetleri üzerinden yaptığımızda evet hem paramızı Enflasyona karşı özellikle Türkiye'de korunmuş oluyoruz hem de bir yandan satın aldığımız hisse eğer kara geçerse bir yandan da karlılık elde etmiş oluyoruz. Ve geldik ek gelir nasıl elde edilir ve erken emeklilik nedir? Hemen bu tarafla başlayalım. Ay sonunda maaşımızdan bir kısım kenara ayırdık ve bunun da bu miktarında artarak çoğalmasını istiyoruz. Aslında yatırım dediğimiz zaten tam olarak bu. Yani bu miktarın artarak da çoğalmasını istemek. Peki burada ne oluyor? Para bizim için çalışmaya başlıyor. Bu kısma zaten başlangıçta da değinmiştik. Bunun erken emeklilikte nasıl bir ilgisi var? Bundan da bahsediyor olacağız. Bu arada bu yatırdığımız tutarla temettü gibi farklı alanlarda da ki temettü dediğimiz bu kavramada ilerleyen bölümlerde değiniyor olacağız. Ama merak edenler için şu an zaten hali hazırda maaş gibi temettü bölümümüz yayınlandı. Bunu da izleyebilirsiniz. Temettü dediğimiz bizim belli aralıklarla pasif gelir elde etmemizi sağlıyor. Biz maaşımızdan bir kısım kenara ayırdık ve bununla da pasif gelir elde ettik. Temettü gelirimiz de oluştu. Bunu da erken emekliliğe nasıl bağlıyoruz? Tam olarak buradan gelen parayı erken emeklilik dediğimiz zaten yaşımızdan daha erken bu erken emekliliği elde etme durumu. Buradan da elde ettiğimiz geliri erken emeklilik fonuna yatırdığımızda hem yaşımızdan daha önce erken emekli olma şansını yakalıyoruz. Hem de bir yandan tekrar bir yatırım yapıp tekrar kendimize gelir elde ediyoruz. İsterseniz bunu sadece erken emekliliğe değil gidip burada ek gelir ayırdık. Bir yatırım yaptık. Temettüden de pasif gelir elde ettik. Bunu bir yandan da gidip işte az önce örnek verdiğimiz gibi hisse senetlerine, beğendiğimiz şirketlerin hisse senetlerine gidip yatırım yapabiliyoruz ve burası da bizim için ayrıca bir gelir kapısı oluşturuyor. Burada erken emeklilik bir tabi tercih meselesi. Aynı zamanda dediğim gibi hak ettiğimiz süreden önce emekli olabiliyoruz. Bu geleceğe dair bir güvence sağlayabiliyor. Eğer risk potansiyelimiz biraz daha yüksekse bunun yerine gidip Apple'dan ya da başka bir şirketten dolar ile yatırım yapıp hisse senedi de alabiliyoruz. Zaten şimdi tam olarak bundan bahsediyor olacağız. Neden biz borsalara yatırım yapmalıyız? Geldik önemli bir soruya neden borsaya yatırım yapmalıyız? Bunun cevabını da aslında somut bir örnek üzerinden verelim istiyorum. 18 yaşında ebeveynleri tarafından harcanılabilir gelirlerin tamamını tahvillere yani faizlere yatıran bir ebeveyn hayal edelim ve rakamlar üzerinden konuşalım istiyorum. Bu arada harcanılabilir gelir dediğimiz aslında bizim aylık atıyorum 10.000 TL'lik bir gelirimiz var ve biz bunun 2000 TL'sini harcayabiliyoruz. Bu kadarını ayırabiliyoruz. Gidip yatırım yapabiliyoruz ya da tüketebiliyoruz. Bundan bahsediyorum. Şimdi bu 18 yaşındaki genç için ailesinin dedik ki gitti faizlere yatırım yaptı. Yıllık 5000 dolarlık bir gelir ile yıllık yüzde iki buçuk oranında ve de 50 yıl boyunca elde ettiği aslında emeklilik portföyü 500 bin dolara ulaşıyor. Peki aslında bu söylendiğinde de akla çok yatan bir durum değil bence. Özellikle buradaki yaş durumunu da şu şekilde açıklayabiliriz. Az önce başlangıçta bahsetmiştik. Eğer daha genç yaşlardaysak biraz daha risk potansiyelimizi yükseltebiliriz orta yaşlardaysak diye. Aslında buradaki 500 bin dolarlık sonuç etkileyici gibi gözükse de fırsat maliyeti açısından baktığımızda bu sonuç pek de iç açıcı değil demek yanlış olmaz. Peki burada ebeveynlerin bu paranın sadece yarısını yani %50'sini gidip borsalara yatırdığını ve burada karma bir şekilde %5'lik bir getiri elde ettiğini varsayarsak yıl sonunda toplamda daha doğrusu bu sürecin sonunda 1 milyon doları aşkın bir getiri elde ediyor ve bu şekilde ele aldığımızda aslında borsalara neden yatırım yapmalıyız sorusu çok daha açık bir şekilde cevaplanmış oluyor. Bu arada verdiğimiz örnek birazcık emeklilik üzerinden gittiği için özellikle buradaki sürece takılmamak gerekiyor. Bunu 10 yıl, 5 yıl daha kısa, daha uzun süre olarak da değerlendirebiliriz. Sonuç olarak gidip faize, tahvillere yatırım yapıp burada böyle bir gelir elde etmektense yarısı ile 1 milyon dolarlık bir gelir de elde edebileceğimizi görmek oluyoruz aslında. Peki bu bölümde neler öğrenmiş olduk? Neden yatırım yapmalıyız sorusuna cevap verdik. Enflasyon ve enflasyonun paramızdaki negatif etkilerinden bahsettik. Enflasyona karşı nasıl korunabileceğimizden ve borsalara da neden yatırım yapmalıyıza da, da son olarak değinmiş olduk ve bu bölümü de burada tamamlayalım. Bir sonraki bölümde nelerden bahsedeceğiz? Dilerseniz hızlıca bunların üzerinden bir geçelim. Bunlardan ilki nasıl yatırım yapabiliriz olacak ve yatırım yapmak için ne kadar paraya ihtiyacımız var? Diğer yatırım araçlarımız neler bizim? Ve birçok örnek verdik hisse senetleri üzerinden. Hisse senedi nasıl alabiliriz? Bundan bahsediyor olacağız. Ve daha geniş çerçeveden borsaya nasıl yatırım yapılır? Bu arada şu ana kadar anlattıklarımız üzerinde aklınıza takılan sorular varsa ya da merak ettikleriniz yorumlarda hep beraber tartışabiliriz. Bir de Akademi'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.